TÜRKÇE İBADET YAPILIR MI?
Ben güzel yüzümü yakından göreceğim, değil mi?
Tabii.
Aslan gibisin, aslan. Çok güzelsin. Yani her yerin güzel. Kaş, göz, burun, dudaklar, elmacık kemiklerin çok güzel. Saçlar muhteşem, ellerin de çok güzel. TÜRKÇE ibadet tabii olur. Gayet de güzel olur. Niye olmasın? Ama biliyorsa mesela Allahu Ekber diyoruz. Manasını biliyorsa daha güzel olur. Yani çünkü Resulullah devrinin uslubu, o devirdeki kullanılan uslup diyor. Ama bilmiyorsa hiçbir mahsur yok. Türkçe çok rahat ibadet yapılabilir. Gayet de güzel olur. Çünkü anlayacaktır, bilecektir. Gayet güzel olur. Ama Fatiha'yı herkes bilir kısaca. Fatiha ile bile namaz kılabilir bir insan. Dolayısıyla zorluğu istemek, zoru benimsemek, zoru sevmek şeytanidir. İslam'da, Kur'an'da zor bir din anlayışı yok. Allah bunu istemiyor. Bu müşriklerin karakteridir. Dini zora sokmuşlardır. Zor dini haline getirmişlerdir. Zorlu bir din haline getirmişlerdir. Bu zoru biz kolaylık dini olarak, gerçek İslam dini olarak insanlara anlatıyoruz. Sizler de anlatıyorsunuz. Benim canım biliyor zaten, bildiği halde yani insanlar duysun diye sorduğunu anladım. Benim güzelim de İslam'ın kolaylık dini olduğunu bilir ve Türkçe'de ibadet yapılacağını biliyordur.